Kim istemez apaçık bir havada koşmayı? Kim istemez yağmurda bir şemsiye tutmayı? Şimşekler o kadar korkulu mudur? Unutturur yıldırımlar karanlıkta kalmayı. Poyraz, kıble, keşiş, her biri ayrı bir düş. Ben, Yel Ana, saçlarım cennetten dünyaya düşmüş. Bakın şu gökyüzü nasıl da güzel, yeryüzü bereketli. Sular dağları aşmış, dağlar göklere taşmış. Böcekler toprağa, kuşlar ormana karışmış. Sonbaharla yaz, nevbaharla kış benimle birbirine kavuşmuş. Bir de güller ile şu dikenler var. Kuruyan tarlasına rahmet dilenen ve kuraklık nedir asla bilmeyen. Benimle çıkar en güçlü fırtınalar. Ne bir gül rüzgar olmadan kokar, ne dikenler gülsüz tırnağa batar. Ben Yel Ana, yel atamdan aldım adımı. Gemiler yürütür, ekinler büyütürüm. Kovmak ister kimisi evinden beni. Rüzgar çanı asar kapısına kimisi. Islığım hürriyet söyler. Bir tutam serinlik, bazen deli bir kasırga. Kiminin sevinç düşer, kimininse hüzün bahtına. Beni hafife alma, benim doğaya denge, mevsimlere renk, benim kısmet, özgürlük ve bereket.